Tayyara.
Turkish Kamba. Ha.
Arabic. Fuck you Arabic.
You.
Hadi ölün de çıkak ya. Uyku geldi.
Nasıl oldunuz lan demin? Bir su içmeye gittim geldim gebermişim zaman.
Öldük be ya.
Ya pusuyormuştur piç.
Yo ben pustum abi. Arkamdan vurdular, yattım yere. Arkamdaki görmez dedim, gördü. Ya anasını ya mancını katlam ya.
Ben şuraya gidiyorum ya.
Bundan götünde jet motorum var amına koyayım.
Ben buraya indim. Çok güzel indim. Şunun oraya geliyor.
Bomba var içeride.
Arkamdan biri geldi ama gene de geldi. Çok da oynadım. Ben düşeceğim.
Düşmezsin düşmezsin.
Abi nasıl dönüş bu? Burada bak.
Watch out!
Adam hayatının vuruşunu yaptı. Bir daha öyle oynayamaz. <clears throat> Nasıl döndüğünü de anlamadım ama neyse. Yok ya. Millet oynatmıyor. Olur olmadık yerde donuyor. Ha işte enki salak. Nasıl bir hareket? Çok garip hareketler var ama.
Bilemem abi. Biz hangi yapıda öldük aşağıdakinde?
Ha, var burada adam. Tam şurada.
Acele etme.
Beni görmezse beynini vururum. Lan başkası da varmış.
Yani yanas Pochinki abi.
Ay son anda vurdum. Bir daha var.
Nerede? İniyorum sana doğru.
Canı bir.
Nerede adam amına koyayım?
Önümde. Önümde.
Tamam. Direkt çatısına ineceğim onun.
Sağda var. Abi nasıl düşüyorum ben?
Hayır. Tamam. Seni bayan bu mudu?
Baydım gel. Gel gel baydım onu.
Tamam.
Evet evet gel bana. Burada karşıda da var.
Tamam.
Evde de var.
Siktir et orayı.
Burada da var.
Ha, duydum.
Bak tam şurada.
Gördüm köşede.
Bak köşede bomba mı atıyor lan? Atmıyor atmıyor tamam.
Yo yo evet.
Geriye oynayacağım. Abi öyle bir ping var ki duvara geçsem de vuruyorlar. Oynama oynama kalabalık orası. İki kişi var.
Oynamadım da. Bu arkadaşını kaldırmaya geçti herhalde abi.
Kaldırsın bırak ya.
Yo geçmemişti abi bu binada.
Watch out!
Pencereden bakıp duruyor.
Kaldırmamış mı daha?
Şu binada.
Marked a location.
Valla kaldırdığını görmedim abi.
Geliyorum. Sağdaki bina da var ha. Diyorlar abi oynamıyorlar baksana yani.
Dur ya ben seninkinin baygına gideceğim abi. Senin baygın nerede ya? He, ölmüş tamam.
O öldü oğlum ben şu taraftan bahsediyorum sana.
Ya sol arkaya buggy geldi.
Ha, ölmemiş. Tamam. Abi öyle pusuyor ki ses yok. Sıfır ses ya. Duydum. Burada Musti.
Şu da arkaya atladı.
Şunu oyna şunu. Gel. Pusuyor burada.
Dur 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 şuradakini oynuyor. Tamam.
Abi çıkmıyor adam ya.
Nerede adam?
Çıkmıyor bak şurada. Burada bak ağacın dibinde. Bak çıkmıyor. Bak. Gerizekalı ya. 2 saat bekliyor. İlla benim koşmamı bekliyor. Ne piç oyuncusunuz ya.
Çıkmıyor orada bekliyor.
Buggy ile biri geldi buralara.
Watch out!
Tamam.
I need a scope.
Arkamızda var.
Arkamızda var da.
Help!
Lan.
Lan.
Ya orospu çocuğu ya.
Arkadaymış.
Please recall me.
Tamam tamam alacağız.
Nerede o? Ha, önümde. Burada.
Watch out!
Duydum. Evin içinde de var biri.
Öleceksin lan.
Help!
Abi bu ne? Yok yok ya. Öl de çıkalım anasını satarım. Bugün pingine de sokacağım şeyine de sokacağım ya.
Dur be ya dur.
Çıktı çıktı çıktı.
Watch out!
Çıktı. Baksana.
Adam seni bitirme oynamış amına.
Vurdu mu lan?
Vurdum da.
Vurdu mu seni?
Hayır baydım onu da.
Ay. Git götüne sok onu bıçağı. Abi bende acayip bir şey var ya. Ping var, her şey var bende.
Awesome.
Uçma kaçma var mı bunda?
Awesome.
Yok.
Şey kaldırma da dolu ha. Bence oraya gitme.
Valla. Geldi. Gittim o gitti. Dur bakalım kaldırmaya gitti o. Arkam geldi. Hangi kaldırmaya gitti?
Arkada yok mu? Araç var mı? Araç varsa şeye doğru git ya.
Biri var burada bot.
Farm'a da gidebilirsin.
Awesome. Awesome.
Garajda araba var.
Adam yok mu orada?
Var var değil, çatıda geziyor bak. Biri çatıda, biri kaldırmanın orada küçük evde. Şu sağındaki yapıda da adam vardı. Lan. Sola düştü.
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Bir çıkamadın şuradan.
Ağaç gözükmüyor ki abi. Ya var diyorum ben sana o oyunda bugün bir şey.
Bak.
Ağaç bende gözükmüyor ki amına koyayım.
Anasını satayım ben böyle oyunun ya.
Yaprağı gözüküyor.
Nasıl iş ya?
Kökü gözükmüyor.
İyice boka sardılar anasını satayım oyunu ya. Oynatmıyorlar artık var ya.
İki kişi var. Al hemen de onun paçasını bileyim.
Ha.
Bırakmıyor. Sana gelecek onlar, dikkat et. Ben çatıya alayım şuradan da.
Valla uçarak kıyametten sonra sıkıntı yok abi.
Yok yok, uçacak olsa uçardı onlar.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Aha araba geliyor.
Yukarıdan göremiyorum. Sen bir eve gir.
Dur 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 dur.
Tam gördüm buggy'yi.
Bir şey buggy değil be.
Burada.
Jeep geldi.
Watch out!
Uzaktan buggy gibi görünüyor.
Değil değil.
Çatıya alacağım.
Al al. Ama bak.
Sana geliyor.
Arabayla başkası da geldi abi. Tamam.
Burada, burada var.
Watch out!
Burada bak adam.
Watch out!
Bu evin içi çok iyiydi.
Watch out!
Aldınız mı onu?
Helalsin Emir.
Çok iyiydi bu. Oynayın bunu.
Watch out!
Tamam oynadım.
Bomba attım içeri. Üst katta bomba var.
Bu başka.
Help!
Yapma.
Watch out! Watch out!
Orospu çocuğu. Ananı avradını soyunu sikeyim senin. Kahpe karnından çıkan yavşak.
Şerefsiz ya. Bitirmeye oynuyor ibnenin evladı.
Nerede kaldı bu ya?
Ya niye bitiriyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
Orospu çocuğu.
Ya şimdi kendin de geberdin. Ne oldu?
Bu yukarıdan gelen iki kişi ne oldu?
Vurduk onları ya.
Gördünüz mü?
Şunda 556 var mı?
Marked an enemy's death crate.
Bunda var gel.
Bu ne oğlum çocuğu? Öleceğini bilse gene baygını çekiyor.
Yapar anasını sikeyim evladı yapar. Yapma.
Watch out!
Burada burada gel. Bu hangi ara geldi ya burada?
Watch out!
Acele etme, aramız 50 metre. Bak adamlar direkt kim oynuyor.
Biliyorum.
Nerede? He, mavi evde.
Evet evet. Alt katta. Gel ya dalalım, ikimiz de birden alamaz ya. Dışarı çıktı. İçeride.
Bir dakika abi.
At at bombayı. Helal. <laughs> Ağzına girdi bomba.
Oturdu mu?
Oturdu.
M4'ü var bak. Bu arada bak buraya girmesini öğrendim ben ha. Daha şimdi buldum.
Nereden girdin?
Gel bak.
Dur şuraya. Şuraya çık abi.
Zıplıyor mu burada?
Bak şöyle yandan zıpladım abi. Buradan direkt böyle.
Ha, güzel.
O bir şey olduğunu şu pencereye sisleriz, oradan girilir aslında.
Watch out!
Sağlam arabamız var mı?
Araç, bu aracı götüre. Valla şu aracı çıkartabilir miyim buradan?
Bu araba zor çıkar.
Çıkmaz bu. Aa,
Gel gel, bu adam jiple gel dedi. Aman oğlum, onu nereye çağırdım? Yelek amına koyayım, hiçbir şey alamıyorsun. Neyse yürü hadi. Ama bilemedim. Bunda yelek var mı? Yok. Amına koyayım, uçak sahibi şey aldı. Boynunu aldı.
neydi o? Nur'du galiba. Valla önümüze adam geldi mi direkt üstüne süreceğim. Fightlayacağım. Kaçtık mı ölüyoruz.
Böyle
Kaçmayacağım. Direkt üstüne ama.
Boost'unu fulle de. Şu yapıya bak bakalım.
Boş.
Pochinki'den gelen yapıya uğrar. Yapı boş mu? Boş. Oyna George bu da ya. George zordur abi.
Neyse şuraya. Evet, onu düşünüyordum ben. Buggy'e geçelim ya.
Buggy mi geçiyorsun?
Bu daha seri.
Kaldırma boş gibi abi. Ya köprüden araba geliyor.
Araç geliyor, araç geliyor. Önde, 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 önde.
Sağa döndü.
Tek o tek. Tek işte o.
Kafa yedi.
Can az. Can az. Sık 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 sık.
Lan iki kere kafa yedi bu şerefsiz.
Canı bir.
Canı bir de. Kaldı.
Their vehicle is smoking!
Bunu yapacağım amına koyayım.
Aldı yaptım. Sen bayarsın, ben sikerim abi.
Yapışkan bomba mı ya amına koyayım?
Aa uçma kaçma varmış.
Hani nerede?
Sen mi aldın?
He.
Tamam yürü yürü.
Nereye gideyim?
Coşku'ya doğru git bakalım. Konteynerlara.
Biz araba bulsak daha iyi yalnız abi. Bu köprüden aslında daha gelen olur gibime geliyor da.
Arabayı alalım orada bak araba var orada.
Watch out!
Daha ev boşsa boş gibi. Aa fişek.
Nerede?
Watch out!
Evet.
Evet. Ya buggy sardı bak. Yokuşa buggy sardı tepeye.
Hı.
Tam önümüzden sardı yukarı.
Aa drop düşüyor.
Tam önümüzden buggy sardı abi. Ha önümüzde bak gördün mü?
Tepeye yatmış.
Bak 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 bak.
Oyna peşte peşte peşte.
Buggy hızlı işte abi.
Tamam sıkacağım şimdi dur.
Orospu çocuğu.
Bırak gitsin galiba çık yukarı boş ver yürü.
Marked a location.
Yukarı yürü yukarı.
Şey yukarıda değil ya. Fişek yukarıda mı? Yukarıda tamam.
Adam gitti zaten boş ver yürü. Bende uçma yok. Sen uç bak istersen.
Burada kalacağım.
Bende yelek de yok. Bende hiçbir şey yok.
Düdük çağırıyor mu? He, adam birini gördüm ta orada.
Para da yok.
Çukurdan gel. Bir tane bomba attım abi.
Bende molotof.
Aha.
Oha!
<laughs> Aa bir daha var. İki kişiler abi.
Önünde.
Amına koyayım nasıl vurdu? Tam biri de arkada. Çok güzel. Balığın varsa balık at abi. Tehlikeli yerdeyiz.
Lan hayır.
Aman adam bildirmezse iyi amına koyayım.
Adamın ağzına soktun lan o bombayı.
Ne bileyim ben. Drop'a doğru attım bombayı amına koyayım direkt.
Ben de molotof attım. Drop'a çarptı gördün mü?
Şu Doğan nerede? Onun lootuna bakacağım ben. Bu drop'ta da. <laughs> Ama adamda bir SS var lan.
I got supplies.
8x var istiyorsan.
Yo, kaneteli bir şey mi?
Neyse.
Aşağıda duydum.
Duydum da ben 5.56 almam lazım.
Var bunda.
O adam alan dışı sanki zaten abi. Oo. Buna bayağı eşya varmış.
Nerede bu ya? Ha bak gidiyor yolda.
Watch out!
Buraya ben çiftim.
KNT yok değil mi lan KNT?
Bunlardan para alırsan ben market çağırırım.
Abi düş. Canı bir.
I got supplies.
Bay
Abi gitti ya.
Watch out! Watch out!
Şuraya gitti. Canı bir bir. 3 kere mermi yedi.
KNT istiyor musun sen?
Watch out!
Bir de burada istiyorum. Ama 8 attım.
8'i ben de attım da bakalım KNT verecek mi zaten. Aha fişek verdi amına koy.
Ya abi canları bir şunların ya.
Roket aldın mı sen?
Watch out!
Aldım aldım.
Tamam ben... Abi acele etme, fişekten düşene bak.
Tamam.
Buna da roket.
Adam açıkta. Abi gene kafa yedi.
Watch out!
Çıldıracağım.
Arkamıza araba geldi. Arkamıza araba geldi.
Oyun arkaya.
Yerini tam bilmiyorum şu an.
Ya arka bizi vuracak. Adamlar kafa yiyor ya. Bir mi?
Vallahi adam bir olmayabilir.
Musti sen direkt arkaya bak. Arkaya bak sen.
Adam bir olmayabilir. Dikkat et. Onda hoplama zıplama varsa al.
KNT.
He?
KNT aldım. 8 nerede?
8 bende gel. Onda uçma var mıydı? Al, attım 8'i.
Var.
Attım 8'i orada. KNT ne buldun sen?
Kar. Ay. Adam geri kaçtı burada.
Watch out!
Tam tam burada kaya arkasında vardı zaten biri.
Abi çok vuruyorum. Musti düşmüyorlar. Aa şeye bindi.
Buggy'ye bindi. Patlat lan o buggy'yi. Tamam patladı o buggy abi. Çok gidi lan.
Abi nasıl ölmüyor bu adam?
O var ya. Drop'tan ne çıktı?
Ölmüyorlar Musti, ölmüyor. Adam kaçtı yine. Adam kaçtı. Adam ölümsüzlüğü bulmuş.
Groza çıktı.
Ben oynuyorum ya.
He şurası var. He eve kaçtı.
Abi kaç kere vurdum ona ya.
Ha bence alanı oyna bak.
Musti kaç. Aşağıda da adam var. Oo, Venom var orada.
Tamam işte alanı oyna, alanı alanı al.
Abi bu Scar'ı çok düşürmüşler ya.
Arkandayım.
Abi gene düşmedi. Abi delireceğim.
Onu bombalı kim aldı? Venom aldı bombalı, orayı temizledi.
Abi ölmüyorlar ya. Musti kaç oldu bu ya? Ay ananı avradını ya.
Adam nerede?
Köşedeydi. Dikkat et.
Şu an görüşüm yok abi. 7 5. Biri önümüzde, 4 kişi kayıp.
Oyna oyna Musti, oyna oyna. Adam şurada köşede. Bak sıkıyor bana. Oyna sık.
Çatıya çıkıyor.
Geldi.
Geldi.
Arka geldi. Oyna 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 oyna.
Hı.
İçeri gir, içeri gir. Yukarısı var. Tepe var.
Tamam.
Bunu almasaydı görecektik zaten.
Bence arkadan alana giriyorum abi.
Tepede görüşüm yok. Geber artık. Heh. Sonunda ya. O kaçan bizden işte.
Ben şöyle dipten dipten karşıya geçeceğim abi. Hatta şurayı bir alacağım.
Var mı? Temiz mi orası?
Vallahi bilmiyorum abi. Temiz gibi şimdilik ses yok ama. Temiz.
KNT var bende ya. Görürsen haber ver.
Al. Yatıyorlar keklik gibi amına koyayım. Gördün mü?
Gördüm ta yukarıda.
Aynen.
Çok uzak. Çok uzak. Yaklaşalım biraz.
Aa drop düştü. Ben drop'a gideceğim.
Tepedeki yatan bir kişi Musti, ona göre.
2 2.
Değil mi?
2 2. Acele etme, ben şu drop'a gideceğim ya abi. Yelek kask kalmadı bende.
Kafa yedi. Baydım.
Ay MG'ni sikeyim amına koyayım.
Musa adamda AVM var.
Hangisinde? Tepe mi?
Tepedekinde. Tepedekinde baydığım adamda.
Tamam valla ben sağlı oynadım abi. O beni görmemiş olabilir.
Baygınlığı tutuyor.
Oo bana bakıyor, bana bakıyor.
Sana sıkacak.
Tamam. Şimdi onlar bana odaklandı abi.
Tamam benden haberi yok.
Direkt rushlama, direkt rushlama.
Şu bir.
Tamam ben de bu taraftan oynuyorum. Adamın infosu var mı?
Yok. Senin.
Önümde.
Ha, tamam önünde. Al onu.
Oo arkada da var başkası.
Dur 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 yetiş.
Tamam gel gel, sonuncu burada.
Watch out!
Bak burada. Tam burada. Tamam acele etme, acele etme.
Watch out!
Hı.
Dur.
Victory belongs to us.
Sen bunun birini baydı mıydı?
Hayır, bunların ikisi şey başka adammışmış. Şey bu en son vurdum
O seni
Watch out!
var ya.
vuranı baydı.
Bak beni vuranı bu baydı.
Ha.
Senin en son vurduğun adam baydı onu.
Hmm.